Dönemin Çin Halk Cumhuriyeti lideri Deng Xiaoping onun için az önce Kissinger kalitesinde bir diplomatla görüştüm demişti. Gerçekten de öyleydi. İlter Türkmen döneminin ve döneminin de ilerisine etki eden çok değerli bir diplomat, Dışişleri Bakanımız ve her şeyden önce elbette bir devlet insanıydı. Cumhuriyeti ve Cumhuriyet'in değerlerini, Cumhuriyet'in dış politika felsefesini yurt içi ve yurt dışında layığıyla temsil etti. Ne yazık ki aramızdan iki bin yirmi iki yılında ayrıldı, yaşamını yitirdi. Özellikle eşi hanımefendiler Füsun Türkmen de benim için, benim eğitim hayatımda da gerçekten ayrı bir yeri vardır. Harp akademilerinde doktora eğitimi sırasındayken kendilerinden Amerikan dış politikası dersi almıştım ve hala kendilerinden aldığım bu bilgileri Amerikan dış politikası dersinde üniversitelerde ve Bakanlığa, Dışişleri Bakanlığı'na hazırladığım sevgili diplomat adayı öğrenciler.